Şimdi bir oyun, yani Criminal Case oynayacağız ama oyunu ben pek bilmiyorum. Ama TikTok fotolarını gördüm.
Oğlum bu ne lan amına?
Yani korkunç bir şeyler, dedektif oyunu. Bilmiyorum, ondan oynayacağız. O zaman oyuna direkt başlıyorum. Şimdi Jonas diye birisi var. Memur genç bir kadın kasabanın girişinde ölü bulundu. İpucu bulmak için suç mahallini araştırmanız gerekiyor. Tamam, girelim. Şimdi ne yapman gerekiyor benim gazeteye bakalım. Aşağı listede 6 öğe var. Suç mahallinize gizlenen. Hatta bir şey diyeceğim. Ben bir tane oyun oynadım. Belki biliyorsunuzdur. Tabi kanalın daha ilk açın, yani hesabım daha ilk açıldığı zamanlarda. Onun gibi bir şeydi bu herhalde. Bu da onun gibi bir şey olur ama bence daha kalın çünkü fotoğraf yani nasıl desem çok fenaydı. Gazete. Tamam, okey bro. Tamam. Aldım. Sağ ol. Ben burada ayarlardan kapanmıyor mu lan şey? Tamam. Burada ablamız var. Tamam. Araba burada. Bu mu? Tamam. Şimdi bunlar bize para mı veriyor lan? Ha dur, bıçak. Şurada şey varmış. Neyse. Görmedim. Neyse, ilk tane böyle var. Kalmış çok. Tamam, devam et. Şimdi eğer ilk başta böyle şeyler olmaz ama yani. Orada ses nerede kapatılıyor lan? Telif hakkı yazmış. Ha, bir yıldız. Son puan. Okey. Devam et bro. Rose of Cezmi. Laboratuvara göndermemiz gerek. Tamam bro. Tamam, cinayet devam et. Buraları ben gösteremedim. Çünkü yani gösterim, yani hassas kişiler olabilir izleyiciler, ondan. Bilmeyen için anlatayım orada ne oldu. Şimdi orada laboratuvarda incelediler işte yani cesedi. İşte onu incelediler. Sonra katil profili falan şey. Sağlakmış katil. Yani sağ eliyle öldürmüş öyle. Fazla girmeyeyim konulara, ben zaten küçük yaştayım. Yani benim adım Samuel King. Emniyet amiri. Okey kral. Tanıklara göre katil mavi bir kep giyiyormuş. Güzel. Kasaba girişine geri git ve eksik olan kanıtları bulmak için iki araştır.
Bu niye bize bağırıyor? Bize bağırıyor. Tamam, şimdi buraya gideceğiz. Dur ben adli kit bu ne? Tamam, bakmak istiyorum lütfen. Enerji de mi var bu oyunda? Enerji mekaniği var. Ah be. Memuruz bu oyunda. Tamam, oyun. Şu an şeyim var biraz. Şimdi bozuk ne alakalı? Karpuz nerede? Yüce gel bisiklet tamam. Lastik. Mavi kumaş. Posta kutusuna. Tamam, devam et. Son biri göremiyorum. Nerede? Nerede? Evet, tıklıyorum şöyle. Bir şey yok mu ya? Hayır, ayarlar şeyini arıyor. Ne kadar seviye atladım? Yuppi. Evet, enerjimiz full oldu, çok iyi. Devam et. Baş kanlı kaplı ne olduğunu bulalım. Buraya yine gösteremeyeceğim. Hala bu taşlarını göstermeyi düşünüyorum. Adli kitle inceliyoruz ha. İnceleyelim. Her bundan parmak izi mi alacağız? Onu. Kim ne alabilir ki? Ya bu birisini. Ay aslında güzelmiş. Şimdi bize saldırmasın. Herhalde şey olacak. Bak. Her insanın olduğu bir yere gideceğiz. Orada sağ elle belki bir şey tutacak. Belki mavi bir kep giyecek. Ya 9 numaralı Amerikan forması falan giyecek. Öyle bir şey düşünüyorum. Devam edelim. Tamam. Katil tuttu burayı. Şimdi bu vakada iki şüphemiz var. Katil bulmak için profillerini karşılaştırın. Hayır. Ben dokunmam. Bu evet bu. Şimdi bu ne? Şu ya. Bu. Evet. Evet.
Acı da olsa. Korkma kara gün kara.
Bye bye. Bye bye. Sol. Sol. Adımı düşünüyorum şimdi. Buldum. Sandalyeli bir şey olacak. Gene düşüneyim.
Sandalye adam. Mesela bu katil ismi oldu da biz memuruz. Ne yapalım? Biz memuruz da hadi. Sağ sandalyeli adam. Tamam, sıradaki vakamız ne bura? Okey. Tamam. Açalım. Aa, o 46. Bu ne? Bunlar neymiş? Enerjim lazım ha. Bakacağım şuralara. Para, altın. Altın işe yarayacak. Bir polis hayvanı. He. Aa, mağaza. İyi, buradan açacağız bir şeyler. Tamam. Peki bu oyunda online var mı ki? Albüm kilidi. Oo. Şehir haritası küçükmüş bak. 50. vaka 51. Ne kadar var? 52, 53, 54. 56 tane vaka var şimdi. Neyse biz bir başlayalım. Bu arada bu zaman şimdi. Tamam. Bak hala bize bağırıyor. Bu adama ne yapmak lazım? Sandalyeli memur, sandalyeli adam olarak kafasına sandalye atacağım. Tabi bu adam gerçekleşemiyor. Saçmalamayı keselim ve devam edelim. Okey. 6 tane şey olacak. Silah. 20 enerji. Oyna. Bu ne? Gerek yok. Grace. Oğlum burası ne lan böyle boz? El. El nerede? La el. El nedir ben bilmiyorum ki. Anahtar. Bumerang nerededir? Dur bu çekici alalım. Sonra tenis raketini al. Bumerang nerede? Bumerang bulamıyorum ben. Lan sürekli misin? Hedef nerede? Buradaymış. Hedef bulamıyorum ki ben ya. El. Ay buradaymış. Aa, oyun şey neymiş? Ha. Tamam. Atla.
Doğru, bak burası biraz şey olacak. Neyse, bu kadar yeter. Bir de ben bu videoyu editleyeceğim yani. Biraz alışayım. Öyle işte. Neyse. Görüşürüz. Sandalye adam. Ay, sandalyeli adam.